Merhabalar Scroll TV izleyenlere. Ben Pelin Teşneli. Yanımızda Aykut Göker var. Bugün bize yeni bir oyun tanıtacak.
Merhaba Pelin.
Merhaba.
Bugün God of War serisinin en yeni oyununu tanıtacağım. God of War Ascension oyunun adı. Yeni oyun ama aslında hikayeyi önceye döndürüyor. Bu aralar bu tür o kadar çok oyun anlattım ki artık her seferinde şu başlangıcı yapıyorum. Yeniden başa dönüyoruz bu sefer.
Evet.
İşte yeni oyunda da aynı şekilde. İlk olarak şunu söyleyeyim. Hani bu beklenmedik bir gelişmeydi. Gerçi biliyorduk böyle olacağını ama oyun tamamen Türkçe. Ve bazı oyunlar mesela seslendirmeler hariç Türkçedir. Sadece metinler Türkçedir. Bu oyun tamamen seslendirmelerle beraber Türkçe olmuş. O anlamda hani gönlümüzü kazandı diyebilirim ilk etapta. Senaryodan bahsettiğim gibi hani hikaye tekrar başa dönüyor ve oyun Kratos'un tutsak olmasıyla başlıyor. Ama biz kontrolü ele alınca kısa sürede o tutsaklık iptal oluyor ve tekrar silahlarımızı alıp düşmanlarımızın üzerine gitmeye başlıyoruz. Burada dikkatimizi çeken Hiddetler adı verilen yaratıklar var. Hiddetlerin özelliği hiç kimseye bağlı değiller ve sadece hedeflerine yöneliyorlar ve onu yok etmeye çalışıyorlar ve hedef Kratos. Yani biziz. Bizim kontrol ettiğimiz karakter. Onlarla oyun boyunca epey uğraşacağız. Oyunun en başından sonlarına doğru epey uğraşacağız hiddetlilerle. Oyunda serinin önceki oyunlarında da gördüğümüz işte orb toplama gibi işte karakterimizi geliştirecek nitelikler toplayabiliyoruz. Artı bazı sandıklar var. Bunlardan da yine bize fayda sağlayacak özellikler çıkıyor. Oyunun menülerinde karakter gelişimiyle ilgili birçok seçenek var. Oyunda silahlardan tutup karakterin gelişimine kadar birçok özellikle yer alıyor. Tıpkı serinin önceki oyunlarındaki gibi. Dikkatimi çeken bir diğer özellik de öfke modu. Önceki oyunda da bunu kısa bir süre deneyimlemiştik. Bir bar var, o doluyor. Yani bir savaştıkça o dolmaya başlıyor. O dolduktan sonra da işte bu öfke modu neticesinde daha güçlü vuruşlar yapabiliyorsun. Daha güçlü kombolar yapabiliyorsun. Yani bu süreçte çevrenizde çok düşman varsa kısa sürede elimine edebiliyorsunuz. Şimdi oyunun belki de hani en çok dikkat çeken kısmı multiplayer moduydu. Çünkü daha önceki hiçbir God of War oyununda multiplayer modu yoktu. Yani internet üzerinden oynayamıyordun oyunu. Sadece senaryoya bağımlı kalıyordun. Bu sefer çoklu oyuncu modu da var ve bu moda karakter yaratarak başlıyoruz. Yani Kratos'u kullanmıyoruz direkt de kendimize bir karakter yaratıyoruz sıfırdan. Ardından ikinci aşamada Tanrı seçiyoruz. Tanrı seçmek nedir? İşte Zeus, Poseidon, Ares veya Hades'ten birini seçiyoruz. Seçtiğimiz tanrıya göre özelliklerimiz şekilleniyor. Yani hangi yönde özelliklerimizin artmasını istiyorsak ona göre karakter tanrı seçiyoruz. Ardından da arenalara giriyoruz. Burada hem ister rakiplerimizle kapışıyoruz, ister de boss savaşları var. Hani oyunun en meşhur özelliğidir bu dev boss savaşları. Yani çok güçlü, çok büyük bir düşmanla karşı karşıya kalıyorsun ve onu yok etmeye çalışıyorsun. Multiplayer'da da bunun keyfine varacak oyuncular. Özellikle senaryo Çok uzun sürmüyor. Bir süre sonra multiplayer'e geçmek zorunda kalacak zaten oyuncular. Burada da keyifli saatler onları bekliyor diyebilirim. Grafikler açısından baktığımızda şimdi God of War oyunları şöyleydi. Çıktıkları konsola ki PlayStation'a sadece çıkıyorlar. Çıktıkları konsolun en iyi grafikli oyunlarından bir tanesi olurdu her yeni God of War oyunu. God of War'un bu yeni oyunu da PlayStation 3 için öyle diyebiliriz. Kesinlikle öyle hatta. Önceki oyun da PlayStation 3'e çıkmıştı. O da konsolun sınırlarını zorluyordu diyebilirim. Bu sefer biraz daha aşıldığını düşünüyorum bu sınırın ama çok da büyük bir fark yok. Hatta ufak farklar var. Yani oyuncular müthiş bir grafik gelişim beklemesin. Çünkü gerçekten PlayStation sınırlarına gelindi. Artık daha fazla ilerlenmiyor. PlayStation 4'e bekleyeceğiz. Bu hevesi olanlar birazcık daha bekleyecek. Grafik konusunda ama türünün en önde gelen örneklerinden bir tanesi ve PlayStation içinde en başarılı yapımlardan bir tanesi. Seslendirmeye geliyorum tekrardan. Dediğim gibi Türkçe seslendirmeler var oyunda. Bu hepimiz için güzel bir artı.
Peki seslendirmeleri nasıl değerlendiriyorsun?
Seslendirmeler açıkçası son yıllarda özellikle Sony'nin birçok oyununda Türkçe seslendirmeler gördük, duyduk daha doğrusu. God of War Ascension'ın seslendirmesi galiba onların arasındaki en kötüsü. Yani hayır, bu şey anlamına gelmesin. Hani çok kötü seslendirmeleri var anlamına gelmesin. Asla öyle bir şey yok. Ama çok daha iyilerini gördük. Daha iyi olabilirdi. God of War bu anlamda hani Türkçe seslendirmeli oyunların, son yıllarda çıkan Türkçe seslendirmeli oyunlar açısından galiba en zayıflardan bir tanesi olmuş. Ama yine de zaten Türkçe oyun bu başlı başına bir artı. Ben yine çok fazla takılmıyorum açıkçası seslendirmeye. Müzikler açısından da oyuncuyu havaya sokacak müzikler olduğunu söyleyebilirim. Hani oynarken müzikle beraber de coşup daha fazla saldırma hissiyatı yaşıyorsun gerçekten. Bu anlamda da bir sıkıntı yok. Genel olarak da şöyle söyleyeyim, God of War serisini oynayanlar zaten bu oyunu kesinlikle oynayacaklardır. Kesin alacaklardır ki almalılar da. Daha önce hiç God of War oynamamış olanlar için de hani seri başa döndüğü için hikaye olarak bence bu iyi bir başlangıç fırsatı. Bunu mutlaka değerlendirmeliler.
İzleyicilerimiz merak ediyordur. Vermek istediğin bir puan var mı bu oyun için?
Yani şöyle söyleyebilirim, hani 90 veya üzeri bir puan vermek istemem açıkçası. O kadar da harika bir oyun değil. Hatta bu anlamda God of War 3'ü daha çok beğendiğimi bile söyleyebilirim. Ama gönül rahatlığıyla da verebileceğim bir puan olarak 85 diyebilirim.
Aslında fena da bir puan sayılmaz.
Kesinlikle değil.
Ama hayranları bu puanı kızabileceklerdir.
Bence de kazabileceklerdir ama gerçekten bu oyun için bence ideal bir puan bu.
Verdiğin bilgiler için teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Başka bir videoda görüşmek üzere.